Nokta altı Yıldız F M.
Biz aşağı katta on iki numarada oturan nakliyatçılarız. Anadolu denen garip yerden geldik biz. Terimiz toprak kokar. Sevgimiz acı olur. Susmamızın...
Şşş, tamam ya, uzatmayın. Ne kadar lan ücretiniz?
Aslında biz kamyon olarak çalışırız. Tekil işlerde bir tarifimiz yok. Gönlünüzden ne koparsa.
Benim gönlümden hiçbir şey kopmuyor. Ne yapacağız? Ha? Biz nereden geldik la? Bizanslı mıyız biz? Şu sıfata bak hele. Ankaralıyız la biz. İncesi çocuğuyuz. Akıllı ol.
Yıldız F M.
Gidene dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya. Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz arkaya. Gidene dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya. Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz arkaya. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Gölbaşının gülleri, İmrahor'un deresi, atara atar yapar Ankara'nın bebesi. Gölbaşının gülleri, İmrahor'un deresi, atara atar yapar Ankara'nın bebesi. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Yıldız F M.
Severse candan sever, onun aşkı bir rüya. Ankara'nın bebesi tek zar atar sevdaya. Severse candan sever, onun aşkı bir rüya. Ankara'nın bebesi tek zar atar sevdaya. Ulusu Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulusu Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. La bize her yer Ankara.
Efendim Bülent Sertaş yorumuyla geldi şarkı kulaklarımıza. Hakikaten çok da güzel olmuş Bülent abim, yüreğine sağlık, öpüyorum seni öyle tombiş yanaklarından. Vallahi Bülent abi buraya geldiği zaman yanaklarından tuttum ya. Tombiş tombiş böyle maşallah, ısırmak geliyor içine. Çok mu abarttım ya? Alo.
Alo.
Buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Ee, senin sesin daha bir hoş ya. Şöyle bir daha senin sesinden şöyle güzel bir parçalar dinleyebilir miyiz?
İnşallah, inşallah hazırlıklarım var. Allah nasip ederse bayramdan sonra bir sürpriz yapıp bir single'da ben yapabilirim.
İnşallah baba. Yani yakışır yani.
İnşallah. Allah razı olsun, sağ olasın.
Tamam, bunun arkasına bir istek isteriz herhalde inceden.
Yani bu kadar iltifata bir marifet diyorsun.
Yani, yani babacım yani onun orada yani.
Ulus Cebeci Çankaya.
Ee, baba ne istiyoruz?
Ne söyle bakayım.
Ee, arkadaşım var yanımda da, değerli bir arkadaşım diyor. Hüseyin Kağıt'tan diyor, zurnacı mı diyor, davulcu mu diyor, öyle bir şey diyor. Ben dinlemedim daha önce de.
Ha, o Hüseyin Kağıt vakası çoğaldı. Birkaç kişi daha istiyor. Halledeceğiz inşallah.
Tamam. Tamam baba.
Ne demek, dükkan senin.
Hadi Allah'a emanet ol.
Haydi kolay gelsin. Alo. Alo.
Alo.
Alo.
Alo.
Efendim?
İnternetten bizi mi dinliyorsunuz?
Evet.
Ayıp değil mi ya?
Neden?
<laughs> Sesler kendi kendine arkadan geliyor dedim. Adamı kapatmadık mı acaba hala? Hala mı konuşuyor? Meğerse sesler sonradan geliyor. Nereden arıyorsunuz şu an?
Şu an Kızılay'dayız. Seni dinliyoruz.
Kızılay'da in- internet kafede mi?
Hayır, ofisteyiz.
He.
Arkadaşımın ofisindeyim.
Arkadaşınızın ofisine oturayım. Nasıl bir arkadaşmış öyle?
Songül arkadaşım.
Songül arkadaşınızla beraber oturdunuz, bizi dinliyorsunuz.
Evet, selamları var size.
Çok güzel. Aleyküm selam. Ay. Hava nasıl Kızılay'da?
Çok soğuk.
Dikmen kadar değildir herhalde.
Bak kar yağmış galiba.
Dikmen'e mi?
Yok.
Vallahi, vallahi kar epey bir yağdı herhalde bir yerlere, öyle bir soğuk var ki.
Çankaya taraflarına. Hmm.
Hayırlara vesile olsun. Anne sevgisiyle ilgili konuşuyoruz da şimdi bu şarkılar, türküler de araya girince bir single da ben mi yapsam acaba?
Bence yapın yapın.
Ulus Cebeci Çankaya.
Yok yapmayın vazgeç.
Oldu mu şimdi ama insanın kursağında bıraktım. Ama tabii ben e, farklı bir şeyler söylemek isterim. Yani böyle insanların ruhuna dokunan, sevgili Mert olsaydı şimdi ruha, ruha dokunma mı? Ruha dokunma mı derdi.
Ya Mert abi de evet buradan sevgilerimizi gönderelim.
Mert bizi dinliyorsan, Mert bizi dinliyorsan üç kere masaya vur.
Onu da çok özledik.
Gelip arkadan bağırmış, dinliyorum baba diye.
Evet özledik kendisini.
Eyvallah. Ben geçen konuştum, hepinize selamım var dinleyicilerimize.
Siz de ona selam söyleyin bizden.
dört beş ayım kaldı dedi. Gitti.
dört beş ay mı? Ay bayağı varmış.
E, gittiğinde beş ay vardı. Hiç gitmiyor. <laughs> Tamam. Ee, şimdi güzel bir şarkı var sırada. Serkan Kaya çalacağız, Kızlar diye.
Serkan ben tanımıyorum onu da. Benim tanıdığım bir şarkıcı olmaz mı?
Ya direkt biz de tanışmıyoruz. Şifayen tanışıyoruz.
Peki.
Sen kimi tanıyorsun?
Size, size güveniyorum. <laughs> Ha ben Teoman tanırım, Ajda Pekkan tanırım, Tarkan tanırım.
Ne, ne vereyim ablama? Teoman tam da Kemal'in sevdiği şarkıcılar.
Evet, evet.
Kemal'e söyleyelim yüklesin onlar. Hakikaten Teoman.
Ya Kemal abi çalmıştı onu bana bir ara. Ne güzel dinlemiştik.
Kemal, Teoman çaldı.
Evet, evet çaldı.
Bu bilgileri aldığım iyi oldu. Bak dur. Dur bunlar delil niteliğinde ses kayıt, kaydediliyor şu anda. Bak.
Gerçekten çaldı ya.
Bugün benim Doğum günüm, hem sarhoşum hem yastayım.
Ay onu Teoman'dan dinledim.
Öldü yaştayım. Teoman zaten bu da. Araya ben diyet yaptım. Peki. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Peki, hoşça kalın.
Haydi bakalım.
Kolay gelsin, iyi akşamlar.
Biz bu şarkıyı Müslüm Baba'dan sevdik. Paramparça. Evet. Nerede zillerin kara kız?
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın Aydın abim?
Sağ ol canım. Sen nasılsın inşallah?
Hayırlı akşamlar abi.
Sağ olasın.
Nasılsın abi?
Vallahi iyiyiz, bomba gibi maşallah. Çok şükür çalışıyoruz. Sağlığımız yerinde.
Maşallah maşallah. Sesin çok iyi geliyor abi.
Allah razı olsun, sağ olun.
Evet abi.
Fatih nerede çaylar? Çayla beni.
Nerede dinlerim?
Nerede zillerin kara kız? Kemal de böyle altta konuşurken fon yaptı diye yazdı bir dinleyicimiz. Olaya <laughs> olaya şahit olmuş. Kemal de bu şekilde çaldı. Aydın konuşurken alttan fon yaptı. Dış ses gibi girdi içeriye. Evet, siz neredesiniz, ne taraftasınız?
Abi şu anda otobandayım. Geniş geniş gidiyorum. Tırcı Erkan.
Tırcı Erkan, dikkat et, havalar soğumaya başladı bebeğim.
Vallahi yapacak bir şey yok abi.
Aman. Efendim bu arada e, tanıtımını yaptığımız bir e, biliyorsunuz tasarruf cihazımız var. Birkaç dinleyicimiz sormuş, e, bana özelden soruyorlar abi gerçekten tasarruf ediyor mu diye. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Bir takım ürünler bir takım garanti belgeleriyle çıktığı için ve bunlar bir takım üniversitelerden veya belli e, ilgili alanlardan test edildiği için mutlaka ki bir test sonucuna göre, bir e, işlem sonucuna göre sertifika veriyorlar bu ürünler için. Ve bu sertifikaları olan bir ürün olduğu için de e, çok da yüksek rakamlarla almadığımız bir ürün olduğu için e, bence kullanmak gerekir diye düşünüyorum. İyi konuştum Erkan.
Vallahi süperdi abi.
Ne yapayım başka kardeş?
Kaçı kaç kuruş abi o yakıt tasarrufu?
Ya otuz otuz dokuz lira civarında herhalde e, kargo bedeli dahilinde sadece K D V'si ve kargo değeri karşılığında geliyor. Yani zaten depomuza doldur, doldurduğumuz bir depo yakıt iki yüz liraysa atıyorum. Bize zaten bir seferde onun parasını çıkartır.
Abi ben şunu söyleyeyim. E, bende bir Opel Vectra vardı.
Hı.
Yani onu almıştım ben de.
Hı.
Ya gerçekten de iyi bir şey yani.
Yani bunun çünkü testlerden geçtiği için insanların zaten hani kendi başına uyduracağı bir şey değil. Birazdan tanıtımını gireceğim. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Öptüm seni de. Tanıtımı da gireceğiz Fatih, Fatih. Altın kapılarımız kan oldu Fatih.
Yıldız F M. Yıldız F M.
Elma attım nar geldi, dar sokaktan yar geldi, dar sokaktan yar geldi. İstedim kucaklıyam, kucağıma dar geldi, kucağıma dar geldi. İstedim kucaklıyam, kucağıma dar geldi, kucağıma dar geldi. Oy kızlar, oy kızlar, sevmişim bağrımsızlar, sevmişim bağrımsızlar. Kalbimi siz çaldınız, sizi gidi hırsızlar, ah sizi gidi hırsızlar. Oy kızlar, oy kızlar, sevmişim bağrımsızlar, sevmişim bağrımsızlar. Kalbimi siz çaldınız, sizi gidi hırsızlar, ah sizi gidi hırsızlar. Bu evin önü kuyu, uyu sevdiğim uyu, uyu sevdiğim uyu. Bana sarhoş diyorlar, içtiğim üzüm suyu, içtiğim elma suyu. Bana sarhoş diyorlar, içtiğim üzüm suyu, içtiğim elma suyu. Oy kızlar, oy kızlar, sevmişim varımsızlar, sevmişim varımsızlar. Kalbimi siz çaldınız, sizi gidi hırsızlar, ah sizi gidi hırsızlar. Oy kızlar, oy kızlar, sevmişim varımsızlar, sevmişim varımsızlar. Kalbimi siz çaldınız, sizi gidi hırsızlar, ah sizi gidi hırsızlar. İp attım ucu kaldı, ocakta saçı kaldı, ocakta saçı kaldı. Bir öpücük vermedi, yürekte sızı kaldı, yürekte sızı kaldı. Bir öpücük vermedi, yürekte sızı kaldı, yürekte sızı kaldı. Oy kızlar, oy kızlar, sevmişim varımsızlar, sevmişim varımsızlar. Kalbimi siz çaldınız, sizi gidi Ah sizi gidi hırsızlar. Oy kızlar, oy kızlar, sevmişim bağrımsızlar, sevmişim bağrımsızlar. Kalbimi siz çaldınız, sizi gidi hırsızlar, ah sizi gidi hırsızlar. Oy kızlar, oy kızlar, sevmişim bağrımsızlar, sevmişim bağrımsızlar. Kalbimi siz çaldınız, sizi gidi hırsızlar, ah sizi gidi hırsızlar. Oy kızlar, oy kızlar, sevmişim bağrımsızlar, sevmişim bağrımsızlar. Kalbimi siz çaldınız, sizi gidi hırsızlar, ah sizi gidi hırsızlar.
Yıldız F M.
Kara çalı gibi girdin aramıza, kara çalı gibi girdin aramıza. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Kara diken gibi girdin aramıza, kara diken gibi girdin aramıza. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara.
Yıldız F M.
Kara kedi gibi girdin aramıza, kara kedi gibi girdin aramıza. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara.
Salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara.
Yüz numaralı adam.
Efendim, reklam reklamdır. Reklama reklam demeyen arkadaşlara teessüf ederim. Reklam üç kola ayrılır. Bu kollar sonra bir yerde birleşirler. Sonra tekrar ayrılırlar. Bilmem anlatabildim mi? Bitti. Teşekkür ederim.
Yüz numaralı adam reklamlardan sonra devam edecek. Yüz numaralı.